Bence tur ilk maçtaki son dakikadaki golle gitti. Oradan 1-1'le dönseydin dün elemiştin. 1-0 1-0 yenerdin ama iki farklı yenmek çok zor gerçekten. Bir kere öncelikle bu tespiti yapalım. Onun dışında Fenerbahçe'de pozitif şeyler var. Bugün ben bütün yazarları okudum. Tamamı şanssızlıktan ve bahtsızlıktan bahsetmiş ki iki topun direkten dönmesi. İlk maçta top adama şans Çağlar'a çarpıp gol olan pozisyonunu hatırlıyoruz. Bu maçta Jadon ayağa takılıyor zeminden. Dönüp kendini toparlayacakken eline çarpıyor top falan. Bu tip bir şanssızlık ve kısmetsizliğin de olduğunu söyleyelim. Ama genel olarak Fenerbahçe'nin 13 Ağustos'taki Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turuna bir defansif orta saha transferi yapmadan veya geçen seneden beri eksikliği bilinen Fred'in alternatifini almadan başlamış olması yönetime yazar. Ferdi işinin bu kadar uzatılması yönetime yazar. Ali Koç'a yazar. Acun Ilıcalı'ya yazar. Efendim Hamdi Akın'a yazar. Alayva yere göğe sığdırılamayan Mario Branco Efendi'ye yazar. Açıkçası geçen sene diyorlardı ki ya bu Mario Branco'yu o kadar değil, bu asıl transferi işte Selahattin yapıyor filan diyorlardı. Ben de diyorum ki ya Selahattin'in arkadaşları da hani adama haksızlık yapıyorlar. Selahattin sonuçta ne yapacak filan diyordum yani. Yani doğruymuş valla. Yani o istihbaratlar doğruymuş. Selahattin yok. Al sana bak Mario. Hadi sat bir tane. Sıfır satış var. Dolayısıyla Ali Koç'un devreye artık net bir şekilde girmesi lazım ama Ali Koç da işte devreye girecek, tatili bitecek, tekneden gelecek. Efendim onun işi bitecek, bu holdingde toplantılar bitecek de kulübe bakacak. O yüzden Ali Koç bu sahalara dönmeden bu Fenerbahçe'de bu transfer işlerini bitiremez. Yine bitiremeyecekler. Bugün itibariyle ayın 14'ü, 16 gün kaldı transferin bitmesine şeyde, büyüklüklerde. 16 gün içerisinde artık bir tane 6 numarayı bitirmeniz lazım. Ferdi'yi satmanız lazım ve bir sol bekte almanız lazım. Ondan sonra da son 13 günde de yani 1 Eylül 13 Eylül arasında da bir düşen olursa, bir fırsat transfer olursa yapmanız lazım. Aklın yolu birdir. Bunların oluşturulması lazım. Şimdi kimse de hocaya sallamasın. Hoca da ben orta saha istemiyorum dedi. Bir bakayım dedi. Efendime söyleyeyim. Bize o zaman işte liste vermedi ki filan. 100.000 kere söyledim. Transfer hocaya bırakılmaz. Hocanın isteklerine, kaprislerine, fikrine göre transfer yapılmaz. İşte al sana Krunic. Hocanın istedi aldın. Öyle bir şey yok. Yani hocanın isteğine göre transfer falan yapılmaz. Hocam ben aldım, sen istersen oynatma. Yöneticilik budur. İkna etmedir. Hoca ulan bu başkan bu işi biliyor, ben bunu kandıramam diyecek demelidir sana.
Yok abi sen istediğin kadar bak tabii de ben bir tane altı alacağım sana. Demektir başkanlık. Yöneticilik. 7. senede hala öğrenemediğini üzülerek görüyoruz. Yanı sıra Mourinho da bence keşke Oğuz Aydın'ı biraz daha erken düşünebilseydi diye düşünüyorum. Veya 3 santraforu herkes övüyor ama ve sonuç da aldı Allah için. Ama belki de Oğuz Aydın'ı alıp biraz daha savunma katkısı da alabilirdi. O da bir şey. O da bir taraf. Bir de ne yapacaksınız? Edecek kurşun mu döktürüyorsunuz? Efendim hoca çağırıp stadı mı okutuyorsunuz? Ne yapması, bu şanssızlığın da giderilmesi için bir şey de yapılması lazım.